Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Gensler, istifa etmeden önce Ripple'a karşı son saldırıyı yapacak. Gensler, Ripple'a son bir darbe indirmeye hazırlanıyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, mevcut yönetim altındaki Ripple'a karşı son hamlesini yaparak, bu hafta sonuna doğru davaya ilişkin temyiz dilekçesinin açılış dilekçesini sunmaya hazırlanıyor. Ripple'ın baş hukuk görevlisi Stuart Alderoty, ekibinin düzenleyiciden briefingi dosyalamayı ertelemeyi kabul etmesini istediğini iddia ediyor. Ancak S E C bunu ertelemeyi reddetti. Alderoty'ye göre Ripple, temyiz konusundaki pozisyonundan emin olmaya devam ediyor. Şirketin kripto yanlısı yönetimle çalışmayı sabırsızlıkla beklediğini de sözlerine ekledi. Geçtiğimiz ay, özgürlükçü görüşleriyle bilinen eski bir S E C komisyoneri olan Paul Atkins, ajansın başına geçmek üzere seçildi. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse da S E C'in başvuruyu ertelemeyi reddetmesinin Gensler'in markasına çok uygun olduğunu belirtti. S E C, uzun süredir devam eden Ripple davasında Ekim ayında temyiz bildiriminde bulundu. Şirket daha sonra çapraz temyiz başvurusuyla yanıt verdi. U Today'in bildirdiğine göre, Gensler yakın zamanda ajansın başkanı olarak yaptığı son röportajlardan birinde S E C'nin kripto paralara yönelik baskısını savundu ve sektörün kötü niyetli aktörlerle dolu olduğunu savundu. Ayrıca ajansın yaptırım eylemlerinin önceki yönetimle aynı doğrultuda olduğunu belirtti. Eski S E C Başkanı Will Clayton, yönetiminin son günlerinde Ripple'a dava açmıştı. Alderoty daha önce göreve gelen S E C Başkanı'nı kripto para sektörüne karşı tüm dolandırıcılık dışı davaları sonlandırmaya çağırmıştı. Ancak Atkins'in sektöre serbest geçiş hakkı verip vermeyeceği henüz belli değil. Gensler, bir haftadan kısa bir süre sonra S E C'ten ayrılacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.